Hünkârım, Sinyor Mendes hakkındaki hükmünüzden emin misiniz? Yaptıkları hoş görülemez.
Sinyora'nın izlediği yol yanlış. Lakin gelen Yahudileri geri göndermeyeceğiz Rüstem. Bilakis Venedik'te zindanda tutulan Yahudiler için de Papa ile temasa geçeceğiz. Eğer sözümüzü dinlemezse kendi bilir. Benim hükmettiğim topraklarda Yahudiler dinlerini hürce yaşayacak, kendi dillerini konuşacaklar Rüstem.
Cüretimi bağışlayın hünkârım. Lakin bu ileride vahim neticelere yol açacaktır. Gelen Yahudiler huzursuzluk çıkarabilir, devleti aliyenin ahengini bozabilir.
Bu çiçekler nasıl Rüstem?
Rengarenk, Allah'ın bir lütfu hünkârım.
Götürebilirsiniz. Şimdi nasıl buldun?
Eski hali daha güzeldi hünkârım.
Yüce Rabbim çeşit sever Rüstem. Yoksa tek bir cins çiçek yaratırdı. Tek bir cins kuş. Bir cins Ademoğlu. Halbuki bak, hepimiz farklıyız. Az evvel bu masa güzeldi. Zira bu iklimin bütün çiçekleri bu masada bir aradaydı. Benim hükmettiğim topraklarda dil ve din farkı gözetmeksizin Hristiyan, Müslüman ve Museviler huzur ve mutluluk içerisinde yaşamalılar. Tıpkı bu çiçekler gibi. Ahenk ve çeşitlilik en büyük zenginliktir.